Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kesirlerle toplama ve çıkarma işlemiyle çözülebilen problemler arkadaşlar. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleriyle ilgili problemleri çözerken kesirlerle toplama ve çıkarma işlemlerinin kurallarına dikkat edilir arkadaşlar. Nedir o? Modellemelerden faydalanılabilir. Toplamda kaçta kaç veya geriye kaçta kaç ifadelerine dikkat edilir arkadaşlar. Çünkü toplamda kaçta kaç diyorsa mutlaka toplama yapacağız demektir. Geriye kaçta kaç kaldı diyorsa arkadaşlar belki bir toplamanın ardından bir tamdan çıkarmak gerekebiliyor. Örnek mesela bakın, olimpiyat oyunları için finale kalan ülkelerden Türkiye oyların yarısını, Japonya oyların 8'de 3'ünü, Brezilya ise bakın dikkatini çekerim kalan oyları almıştır. Buna göre Brezilya'nın tüm oyların kaçta kaçını aldığını bulalım diyor. Bakın önce Türkiye oyların yarısı yani 1 bölü 2. Japonya 8'de 3'ünü toplarsak bakın paydalar eşit değil. 8 2'nin 4 katı. 4 ile genişlettiğimizde şöyle bakın 4 kere 1 4, 4 kere 2 8. Toplam 8'de 7'sini aldığını buluyor. Bir tam da 8'de 8 olduğuna göre 8'de 8'den 8'de 7'yi çıkarırsak Brezilya'ya 8'de 1 kalacaktır arkadaşlar. İşte burada kaldı, işte toplamı kaçtır gibi ifadelere dikkat etmek gerekiyor. Ona göre çözüme gitmeli. Örneklerle pekiştirelim. 1. Sibel bir kitabın 18'de 11'ini okursa geriye kitabın kaçta kaçı kalır diyor arkadaşlar. Bizim normalde kitap bir tamdır. Bundan 18'de 11'i ne yapmalıyız? Çıkarmalıyız arkadaşlar. Bakın şöyle paydasına gizli bir koyup 18'de genişletirsem 1 kere 18 18. 1 kere 18 18. Bakın şimdi artık çıkarılabilir. 18'den 15 çıktı 7. Ortak payda 18. Yani 18'de 7'sini ne yapmıştır? Okumuştur. Kalmıştır arkadaşlar. Kitabın kaçta kaçı kalır diyor. Kaç sayfası kalır demiyor arkadaşlar. Öyle deseydi kitabın kaç sayfadan oluştuğunu vermesi gerekirdi bize arkadaşlar. İkinci örneğimize geçelim. Nazife parasının 20'de 18'ini harcarsa, bakın harcarsa geriye parasının kaçta kaçı kalır diyor. Gene parasının tamamı 20'de 20 dersem 20'de 18'ini harcamış. Geriye 20'de bakın ikisi kalmıştır. Ancak arkadaşlar 20'de 2 en sade hali değildir. Onun için sadeleştirmek gerekir. Şıklarda, test sorularında bize mutlaka en sade halini verirler arkadaşlar. 2 bölü 2 1, 20 bölü 2 10, 1 bölü 10 olacaktır.
Şıklarda arkadaşlar en sade halini verirler. Onun için ona sadeleştirmeye alışalım. Gelelim 3. soruya. Ali Kerem 10 TL'sinin 5'te 4'ünü harcarsa geriye kaç TL'si kalır diyor arkadaşlar. 10 TL'sinin 5'te 4 TL'sini harcarsa, evet. 10 TL'nin 5'te 4'ünü demiyor. 5'te 4 TL'sini harcarsa diyor. Yani 10 TL'den 5'te 4 TL'yi ne yapacağız? Çıkaracağız. Geriye kalanı bulacağız arkadaşlar. Bakın 11 doğal sayı olduğu için paydasına gizli bir atarım. Bunun 5, bunun 1. 5 ile genişletirim. 5 kere 10 50. 5 kere 1 5. Şimdi paydalar eşit arkadaşlar. 50'den 4 çıktı. 46 bölü 5 TL'si kalacaktır. İstersek 46'yı 5'e bölerek 9 tam 1 bölü 5 TL'de diyebiliriz arkadaşlar. Ama bileşik olarak bırakmak daha doğrudur. Bileşik kesir olarak bırakmak daha doğrudur. Gelelim dördüncü soruya. Onur 4 TL'siyle kalem, 5 tam 1 bölü 2 TL'siyle defter almıştır. Buna göre Onur toplam kaç TL harcamıştır diyor. Toplam, yani toplayacaksın 4 tamla 5 tam 1 bölü 2'yi arkadaşlar. Burada hiç aslında işleme gerek yok. Niye? Tamları topla geç. 9 tam 1 bölü 2 TL demek yeterlidir arkadaşlar. Payda eşitlemeye falan gerek yok arkadaşlar. Gelelim 5. örneğimize. 5. Fatih parasının önce 18'de 4'ünü sonra da 6'da 2'sini harcamıştır. Buna göre Fatih parasının kaçta kaçını harcamıştır diyor. Toplam kaçta kaçını harcamıştır diyor. Yani 18'de 4 ile 6'da 2'yi toplamam yeterli. 18 6'nın 3 katı olduğu için 3 ile genişletiyorum. 3 kere 2 6, 3 kere 6 18 topluyorum. 4 6 da 10. Şıklarda olup olmama ihtimaline karşı 2'ye bölüyorum. 5 bölü 9 diyorum. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şıklarda olmayabilir. Evet. 6. Kerime tokalarının 8'de 1'ini Ayşe'ye, 24'te 10'unu Feyza'ya vermiştir. Buna göre Kerime tokalarını kaçta kaçını arkadaşlarına vermiştir diyor. Gene 8'de 1 ile 24'te 10'u ne yapmalıyız? Toplamalıyız arkadaşlar. 24 8'in 3 katı olduğuna göre 3 ile genişletiyorum. 3 kere 1 3, 3 kere 8 24. Şimdi topluyorum arkadaşlar. 13 daha 13. 24'te 13'ünü vermiştir deriz arkadaşlar.
Gelelim 7. soruya. Ahmet 1 tam 1 bölü 2 pizza, Arzu 8'de 2 pizza yemiştir. Buna göre Arzu ile Ahmet toplam 3 pizzadan ne kadarını yememişlerdir diyor. 3 pizzadan ne kadarını yememiştir? Önce yediklerini bir toplayalım arkadaşlar. 1 tam 1 bölü 2 pizzayla 2 bölü 8 pizzayı bir toplayalım bakalım. 8 2'nin 4 katı olduğu için 4 ile genişleteyim. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8. Şimdi topluyorum. 1 tam 6 bölü 8. Ancak elinde 3 pizza, toplam 3 pizza vardı. Evet. Ne yapıyorum? Doğal sayının altına gizli bir koyup paydaları gene eşitliyorum. 3 kere 8 24. 8 kere 1 8. Şimdi burada arkadaşlar 24 bölü 8'den çıkaracağım ama bu tam sayılı, bunu bileşiğe çevireyim. 1 kere 8 8. 8 artı 6 14. Bakın arkadaşlar 24 bölü 8'den 14 bölü 8 çıkınca 10 bölü 8 kalmış olacaktır. Onu da istersen 1 tam 8'de 2 diyebilirsiniz. İstiyorsanız onu da öyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın en sade haline 2'ye bölmüş, 1 bölü 4 haline getirmiş. Geçelim 8. örneğimize. Bir otomobil gideceği yolun önce 4'te birini, sonra 24'te 6'sını gidiyor. Buna göre geriye yolun kaçta kaçı kalmıştır diyor. Önce gittiklerini bir toplayalım. Bakın 24 4'ün 6 katıdır. 6 ile genişletiyorum. 6 kere 1 6, 6 kere 4 24. Topluyorum. 24'te 12'sine gitmiş. Geriye kaçta kaçı kalır dediği için 24'te 24'ten bu gittiğini ne yapmalıyım? Düşmeliyim arkadaşlar. 24'ten 12 çıkınca 12. Bunu da istersem 24'ten 12 çıkarsak 12 kalır. Yani 12 ikisi de 12'nin katıdır. 1 bölü 2'si. Demek ki yolun yarısı gidilmiş, yarısı kalmış arkadaşlar. 9. Ramazan tarlasının 10'da 3'üne domates, 30'da 9'una patates, geriye kalanına ise buğday ekmiştir. Buna göre tarlanın kaçta kaçına buğday ekilmiştir diyor. Gene bakın arkadaşlar, domates ve patatesi toplayıp bütünden çıkarmamız lazım. 30 10'un 3 katı. 3 ile genişletiyorum. 3 kere 3 9, 3 kere 10 30. Topladım. 30'da 18'i. 30'da 30'dan 30'da 18'i çıkarırsam Ne kalır? 30'da 12 kalır arkadaşlar. Bu en sade hal olmayabilir arkadaşlar. 30'dan 12'yi çıkarırsam 18 kalır arkadaşlar. 18'den de 12'yi çıkarırsam 6 kalır. Yani 6'ya bölmemiz lazım. 12 bölü 6 2, 30 bölü 6 5. 2 bölü 5 olacaktır geriye buğday ekili alan. 10. Emrah parasının önce yarısını. Yarısı. Ne demek? Yani 1 bölü 2'si. Sonra da 6'da 1'ini harcıyor. Emrah kalan parası, tüm parasını kaçta kaçtır? Önce toplayalım. 6 2'nin 3 katı. 3 ile çarpıyorum. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6. 6'da 4'ünü ne yaptı? Harcadı. Geriye kalan 6'da 6'dan 6'da 4'ü ne yapmalıyım? Düşmeliyim. 6'da 2. 6 2'nin katı olduğu için 2'ye bölerim. Demek ki toplamda 3'te 1'i Emrah'ın parasının 3'te 1'i kendisine kalmış diyebiliriz. Gelelim 11. soruya. Dilek boş olan kumbarasına önce 5 tam 1 bölü 4 TL, sonra da 10 tam 9 bölü 12 TL koyduğunda toplam parası 20 TL'den kaç lira eksiktir diyor. Önce bir toplayalım bakalım. 5 tam 1 bölü 4 ile 10 tam 9 bölü 12 arkadaşlar. 12 4'ün 3 katı olduğu için 3 ile genişletiyorum. Tam kısma dokunmuyorum. 3 kere 1 3, 3 kere 4 12. Önce tamları topluyorum. 15 de 15 tam. Bakın 9 3 de 12. 12 de 12 bakın. 12 de 12 de bir tamdır. O bir tamı da eklersem 15'e 16 tam yapar. 20 liradan kaç eksiktir diyor. 20'den 16'yı çıkarsak 4 TL eksiği vardır Dilek'in. Bakın 15 tam 12'de 12, 12'de 12 bir tam olduğu için buraya bir tam ekleyecektir. 15 bir daha 16 olacaktır. Kalan da 4 TL olacaktır. Gelelim 12. soruya arkadaşlar. Büyüteyim daha net görelim. Pardon. 12. Esra parasının 6'da 5'ini harcayınca geriye 200 TL'si kalıyormuş arkadaşlar. Bakın 6'da 5 şöyle çizersek 2, 4, 6'da 5'ini 1, 2, 3, 4, 5 parçasını harcayınca burası kalıyormuş. Burası kaçmış? 200'müş arkadaşlar. Buna göre Esra'nın parasının tamamı. Tamamı bak burası 200, bu da 200, 200, 200. Kaç tane 200? 6 tane 200. 200'de 6'yı çarparsak 6 kere 0, 0, 6 kere 0, 0, 6 kere 2, 12. Demek ki tamamı parçadan ne yaptık? Bütüne gittik arkadaşlar. İşlemle yapmak istersek 6'da 6'dan 6'da 5 çıkarsak 6'da 1'i 200'müş. 6'da 1 parça 200 olduğuna göre 6'da 1'lerden yani birim kesirlerden 6 tane olduğuna göre 6 kere 200 1200 olmuş. Gelelim 13. soruya. Fehmi limonların önce 10'da 3'ünü sonra 5'te 1'ini sattığında bakalım. Bakın 15'in 2 katı 2 ile genişletiyorum. 2 kere 2, 2 kere 5 10. Ne oldu? 10'da 5'i satıldı. 10'da 5'i satıldığına göre 10'da 10'dan 10'da 5'i yani yarısını satarsa yarısı kaldı demek. 10'da 5. O da 5 onun 2 katı olduğuna göre 5'e böldüm. 1 bölü 2'si kaldı. Yarısı kaldığına göre yarısı satıldı. Yani 75 ile 2'yi çarparsam demek ki başlangıçta Fehmi'nin toplam 150 limonu vardı anlamına gelecektir arkadaşlar. Burada bakın 10'da 5'i 75 olduğu için parçadan bütüne gitmiş arkadaşlar. 75'i 5'e bölmüş. 15, 10 ile çarpmış 150 demiş. Ama bence buna gerek yok. 10'da 5 yarım demektir. Yarısı 75 ise öbür yarısı da 75'tir. 75 ile 2'yi çarparız. Sonuç ortaya çıkar. Gelelim 14. soruya. Bir otomobil bir yolun 8'de 3'ünü gidiyormuş. Daha sonra şöyle çizelim arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Bakın. 4'e böldüm şu an bakın. 8'de 3'ünü gidiyor. Gitti. Daha sonra 10 kilometre daha gittiğinde yolun yarısını. Yarısı neresi? Şurası. Yani aslında şurası 10 kilometreymiş diyor bize aslında. Yolun tamamı bu onlardan kaç tane var? 8 tane var. 8 kere 10 80 kilometre.
Demek ki 8'de 4 yarısı. 8'de 4'ten 8'de 3'ü çıkarınca 8'de 1'i 10 kilometre olduğuna göre birim parçalardan 8 tane olduğuna göre 8 kere 10 80 olmuş oluyor. Son soru arkadaşlar. Hüseyin bir kitabın 12'de 5'ini okuyor. Hüseyin daha sonra 77 sayfa daha okuyarak kitabı bitiriyor. Demek ki 12'de 12'den 12'de 5'i çıkarırsak 12'de 7'si neymiş? 77'ymiş. Parçadan bütüne gideceğiz. 7 parça 77 olduğu için 7'ye bölüyorum. Bir kere var. Sıfırın içinde yok. 7'nin içinde 7 bir kere var. Bakın birim parça 11, 12 ile çarparsam, bakın 12 ile 11 ile çarpmanın kolay yolu 1'i 2'yi yazarsın. Ortaya bu ikisinin toplamını yazarsın. Demek kitabın tamamı 132 sayfadan oluşuyormuş arkadaşlar. Ya da şekil çizerek de çözebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 2, 4 şöyle çizersek 12'de 5'i okunduysa şeklen de bunu anlarız ki arkadaşlar 12'de 7'si 7 parça 77 olduğuna göre 77 7'ye bölüp 12, 11 ile 12 ile çarparsınız arkadaşlar. Bu da olur. Dersimiz burada bitti.